Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, yine Can'la ben <laughs> e, beraberiz arkadaşlar. E, bu videomuzun, bu kanalımızın bizim üçüncü videomuz arkadaşlar. Kanalımızı yine tanıtalım. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtık zaten. E, iki gün oldu açalı. E, ve bu kanalda zaten içeriklerini falan önceki videoda izledik. Önceki videoya bakabilirsiniz. Ee, her hafta video gelecek. <laughs> Her hafta video gelecek. Bunu baştan söyleyeyim bu arada. Evet, bu videoda başlıktan da gördüğünüz üzere e, ne yapıyoruz? E, kimsenin bilmediği sırlarımızı, önemli, önemsiz böyle sırlarımızı
bunu anneden babadan sakladığımız şeyler olsun.
yok böyle arkadaşlarımızdan, yani kimseden, herkesten sakladığımız, kimsenin bilmediği falan öyle sırlarımızı söyleyeceğiz bir, bir arkadaşlar, size açıklayacağız.
Onlar da olsun. Sen bana bir tane ondan
Mesela ben diyeceğim e, işte hiç kimsenin bilmediği bir şeyini söyle diyeceğim. Can söyleyecek. O da bana farklı, işte öyle öyle gidecek arkadaşlar. Bu videoya on like bekliyoruz. E, bu arada diğer videomuz büyük ihtimalle ne videosu olacak? E, yani onu düşünürüz biz sonra. E, ama e, bilin ki güzel videolar gelecek yani. Evet, şimdi ilk ben sorayım. Ee, hatta taş kağıt makasla başlayalım. Şimdi haksızlık olmasın. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. üç olan bitiyor. Taş kağıt makas. bir bir taş kağıt makas. iki bir taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ah, üç iki. Tamam, Can başlıyor.
sen soruyorsun. Hayır sen.
Ha. Tamam, ben soruyorum. Ee, kimsenin bilmediği bir sır değil arkadaşlar. Yani, yani sır dedik. Yani başlığa sır koyacağız. Ama yani böyle özelliğini, işte yetenek, öyle şeyler de olacak. Çünkü sır çok kapalı bir şey. Evet.
Ben bunda sır...
Kimsenin bilmediği bir özelliğini söyle. Kimsenin bilmediği bir şeyini söyle.
Bunda ben bir sırrımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama kulağım.
Tamam, söyle onu.
<laughs> Ya ama.
Yani değişik bir şey. Söyle söyle. Söyle söyle, bir şey olmaz.
Hı. Ee, annemden babamdan izinsiz para alıp e, karşımızdaki dondurmacıdan
Biraz daha bağır.
karşımızdaki dondurmacıdan dondurma aldım.
Evet, annesinden babasından habersiz paralarını alıp dondurma almış. Bu çok klasik bir şey zaten.
<laughs> Evet.
Her çocuğun yaptığı bir şeydir. Ben yap ben yapmadım ama neyse.
Sen yaptın.
Yapmışımdır ben de. Evet, şimdi sen bana soruyorsun.
Kimsenin bilmediği bir şeyi söyle.
Kimsenin bilmediği bir şey. Ha, ben de ailemden gizli internetten bayağı alışveriş yapmıştım. altı yüz liralık falan şeyler.
altı yüz lira, sonra iki yüz lira. Yani iki defa öyle bir şey yapmıştım. Bir de bir kere oyuna para yatırmıştım. Öyle şeyler yapmıştım. Ee, o zaman kimsenin bilmediği bir yeteneğini söyle. Yapabildiğin özel bir yetenek.
yirmi kere top sektirebiliyorum.
İki bir kere top mu sektirebiliyorum? Oğlum ben iki defa sektiriyorum, iki üç defa.
Ama kim, kimsenin yanında yapmıyorum. Ya bir özelliğim işte benim.
Hmm. Benim öyle bir özelliğim yok ama ben farklı bir şey göstereceğim. Ya kimsenin bilmediği demeyelim de. Yani çoğu kişinin bilmediği bir şey. Arkadaşlar ben şunu yapabiliyorum. Ananı. Onu bazı kişiler biliyor. Belki Can da biliyordur ama. Arkadaşlar elimi şöyle yapıp size şöyle bir açıdan göstereyim. Yok abi.
Elini mi koparıyorsun?
Aynen.
Ben de onu yapıyorum arkadaşlar. Bakın.
Yani bir dakika göstereyim ben onu size.
Dur bakın.
Bakın kameradan çok gözükmüyor ama şöyle gördüğünüz gibi. Aslında bunun farklı bir açısı var.
Ben
Evet şöyle bakın.
bak şöyle.
Bakın arkadaşlar böyle böyle.
Ben de şöyle yapıyorum.
Parmağımı koparabiliyorum.
Bak.
Gel. Hadi gel. Tamam tamam. Böyle bir şey yapabiliyorum. Bu çok kimsenin bilmediği bir şey değil ama yine de bir bilinmeyen bir şey. Evet. Ee, şimdi Can'a ben soruyorum galiba. Yo.
Yo ben ben sana soruyorum.
Hayır oğlum. Kimsenin bilmediği bir özelliği... Ben sana soruyorum şimdi.
Evet ben sana soruyorum.
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar soruyorum. Ee, arkadaşlarından sakladı, ya arkadaşlarına yalan söylediğin bir zaman var mı? Ne yalanı söyledin hala?
Ee, bir kere arkadaşımdan e, arkadaşımın kartı çalınmıştı. Çok özel bir kartı çalınmıştı. Mesra'mız çalınmıştı. Aslında ben almıştım onları.
Evet, arkadaşının kartlarını çalıyorum şu arkadaşlar, futbol kartını.
<laughs> Evet. Hep öyle yapıyorum zaten.
Şerefsizlik işte.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz. Ee, aynı şeyi ben de söylüyorum galiba.
Ama geri veriyorum. Bana beşik atana veriyor.
Sen bana sor.
Aynı şeyi ama.
Tamam. Ben de e, bir kere galiba bir kere bir arkadaşıma arkadaşlar. Ben de bir kere bir arkadaşımın e, şeyini e, böyle nasıl desem bir şeyini çalmıştım.
Neyine?
E, tam hatırlamıyorum ama bir şeyini çalmıştım arkadaşlar bir arkadaşımın. O arkadaşımdan da özür diliyorum ama çalmıştım yani. Yapacak bir şey yok.
Verdin mi?
Yok.
Peki hala evinde mi?
Ee, yok değil. Bu arada bir kere senden de bir şey çalmıştım. Ee, onu da söyleyeyim dedim <laughs> şimdi ama ne oldu?
Söyle.
Böyle Lego gibi bir şeydi. Küçük. Ama sonra ona geri şey yapmıştım yani. Ama <laughs> ya Allah be.
Yine de çalmışsın.
<laughs> Arkadaşlar Can'dan da bir kere bir şey çalmıştım. Bu arada video sekiz dakika olmuş arkadaşlar. sekiz dakika. Siz bu videoyu herhalde bir yedi dakika olarak...
Ben de söyleyeyim mi?
Tamam sen de bir kere...
Ben de senden bir şey çaldım, geri vermedim.
Neyi? Neyimdi?
<laughs> Hatırlamıyorum ama küçük bir şeydi.
Bir şey mi çalmış? Şerefsiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biz aslında böyle şu an sekiz dakikalık videolar çekiyoruz ama bazen vloglar da çekeceğiz. Mesela bir yerlere falan gittiğimizde vlog falan çekebiliriz.
Hadi boş yapmayın, ben kapatıyorum.
Böyle e, <laughs> neyse yapma yapma. Gel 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 otur. Arkadaşlar böyle e, on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık, otuz dakikalık videolar da gelebilecek, gelecek. E, neyse arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet.